Evet arkadaşlar, ben Arda, yanımda NDNV Lütfü Efe var. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, böyle hazırdan başlamamızın nedeni biz aslında bir tane birinci bölüm yapacaktık. Ama
Bir tane program kullanıyorduk şimdi onu.
değiştirip Mobizen'i yükledik.
Evet, Mobizen'den zaten kaydettiğimizde sağ alt köşeden görebileceksiniz arkadaşlar. Şöyle ben sayfama buradan çıkayım. Alici.
Şimdi arkadaşlar işte o işsiz uygulamış, işsiz. Bildiğin işsiz. Abi işsiz ya. Bizi kazıkladı. Birinci bölümü ne güzel çektik.
Arkadaşlar hiçbir şekilde game mode'a girme gibi bir olay olmadı. Hatta bunun üzerine yemin bile edebiliriz. Sadece haritamız direkten kuruldu. Videosunu çekelim derken video programı çökezledi.
Kanka
Kanka bu arada köşede küçücük de olsa saniye, dakika falan gözüküyor.
biliyorum, bir dakika olmuş. Bir dakika 10 saniye.
Tamam. Videonun süresini hani arkadaşlar görüyor diye biliyorum.
Görüyor evet.
Aynen.
Arkadaşlar bu videoyu 20 dakikadan az yok 30 dakikadan az olsun mu? Ya da 30 dakika gibi olsun değil mi?
Yani kanka 30 dakika çok da olmasın çünkü hani gitmemiz gerekebilir.
Aynen.
Gitmem gerekebilir. Editör programı var Arda bu arada, onu da söyleyeyim.
Kanka chest'te patatesler vardı değil mi? Ben pişirmiştim. Ama bir tane bile yiyememiştim.
16 tane ne pişirmiştim.
15 kaldı. Bir tane yedim.
O neydi lan? Korktum ha.
Araba tweet. Kesin kızı arabayı almak için. Sen ne yapıyorsun?
Kanka ben başıboş bir şekilde geziyorum şu anda.
Kanka iş yapak bence.
Kanka ne yapabiliriz ki?
Sen
Aa buldum. Şu kenarlarda yünler var ya. Hem torç toplamış oluruz hem de yatak yapabiliriz.
kanka ben onları kırarım, sen maden kaz, demir falan bul. İstersen. Çünkü demir bulak.
Kanka demiri ben bulurum. O iş kolay. Yani burada zaten büyük bir tane maden biliyorum ben. Orada genelde ne?
O zaman sen git koş. Koşu git. Sen madene git. Demir bir şeyler bul. İstersen ben madene gideyim.
Tamam kanka.
Çünkü ben
Sen biliyor musun bizim madenin yerini?
yok unuttum. Hani tahtalı falan yerler var ya. Sen beni o girişe götür.
Kanka oraya gitme. Çünkü o zorluk derecesi zaten açık. Sıkıntılar da çıkmasın açıkçası.
Gel kanka. Eve ben baltayı falan bırakıyorum.
Tamam ben de şeyleri toplayacağım zaten.
Torç moç. Torçlar bende dursun.
Kanka 8 tane torcum var.
İyi bana versene. Ben çünkü madene gerekecek bana.
Lavlı bir yerdi zaten orası. Hani ışığı yeterince vardı. Atıyorum kanka arkana.
Tamam.
Al.
Aldım. Kazma.
Ay, ha, tamam. Vurunca canı yaralandı ama.
Boş ver.
Neyse.
Kanka sen beni girişe götür. Aa inek. Bunu öldürmem lazım. Bunu öldüreyim de kafanın canı gitmesin. O öldü. Kanka.
Kanka.
Bekle kanka ben.
Tamam.
Ben şunları eve götüreyim. Arkadaşlar like patlamasını bekliyoruz. İlk videom olduğu için fazla like istemiyorum yani.
Yani bu nedenle bir 10-20 tane like atsanız yeterli.
Ya da 200 falan.
Arda, Allah aşkına kaç tane abonem vardı like istiyorsun yani?
50 falan.
Hem ilk videon diyorsun, hem daha kanal yeni. Kanka bak şu yukarıda. Ben şöyle yapacağım da.
Bana geldi. Dur.
Aha. Şu aşağıda bir tane yer var.
Şuradan çıkarsın.
Ben zaten azıcık kazdım orayı.
Ha, buraya mı? Buradan ses etsene. Dur.
Orası işte kanka.
Dur. Ortadan kırayım.
Kanka ben şeyleri topluyorum bu arada. Yünleri.
11 tane torç yeteceğini sanmıyorum.
Kaç tane?
11.
Sen de mi topladın?
11 tane var şu anda bende. Kanka torç getir. Şuradan patates toplayayım da.
Kanka ben de torç yok şu anda. Toplamaya çalışıyorum işte.
Topla getir bana.
Zorluk derecesini istersen azıcık kıs.
Orada. Niye çıktın?
Oyundan attı. Neyse ya, olmadı ben çıkayım da senden devam edelim videoyu.
Boş ver ya. Hadi sen git, sen git.
Oğlum 2 saat zaten geç geçip.
Boş ver. Sensiz sıkıcı oluyor.
Neyse arkadaşlar işte öyle.
Götüm yaralandı.
Of, gidemedim. İkide bir kendi haritama girip girip duruyorum ya. Vallahi korktum ya.
Yok abi.
Ha.
Ay buldum, torç buldum. Oo. Bana kesinlikle yetecek.
Kanka ben şu anda 2 tane yün topladım zaten. Oyun bende gözükünce ben girdiğimde oyunda veririm. Keşke yanımıza su falan alsaydık ya. <laughs> Ben de çıkmadım.
Ananı sikeyim. Ben ne uzaktan geliyor sandım lan sesi.
Kanka nereden çıktın sen ya?
Ha?
He, az önce ben de oradan çıktım.
Lan gir. Senle birlikte gidelim istersen madene. Sen taş kazma falan yap. Ben taş mı kazmayı alırım sen. Ya abi diflondu kapatacağım ya.
Bence de.
Sen gir be. Sen gir.
Yok ya. Senden devam edelim işte.
Yok gir ya, sen de sıkıcı oluyor.
Oğlum beni zaten oyun gözükmüyor ki.
Girdim tabii ki. Arkadaşlar bir videoyu durduralım 5 dakika. Arkadaşlar devam ediyorum. Efe şu an sonunda girdi.
Evet arkadaşlar, benim sonunda girdim oyuna.
Kanka ben gidiyorum. Kanka dur sen demir kazmayı al. Ben şey
Kanka gerek yok yok. Ben evden bir tane taş kazma yaparım yeter. Zaten ben kolay kolay öleceğim için sıkıntı olmaz. <laughs>
sıkıntı bayağı bir var ama sende.
Niye?
Üstündeki armalara baksana.
Ne demek istiyorsun yani?
Ölürsen bayağı bir sorun çıkar. Ama ben senin yanında olduğum için direkt toplarımı geri veririm.
Yani onları sen kullanırsın.
La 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 bir şarkı söyle.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek,
Uykum da geldi.
yıllar boyunca aklımdan çıkmayacak bir şarkısın sen. Evet, buradan şarkının sahibinden aşırı derecede özür diliyorum çünkü şarkı şu anda bomba hale geldi.
Geliyor mu?
Yani bir şarkı vardı ama bomba ettim bak. Bu nedenle kendime ödül istiyorum. C E
C. Bekle. Al kırdım.
Araya mı vuruyoruz?
Koş.
Çok.
Kanka bende torç.
Kanka bende 4 tane var. Kanka şurada iron var.
Oo.
Bunu alma gereği mi duymadım? Görmedim mi?
Ben görmedim ki.
Allah cezanı versin. Senin değil bu arada. Lavın cezasını versin.
Biliyorum.
He.
Evet arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.